Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Flash Player 20 tane oyun paketi indirebilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce buraya Flash Player oyun paketi indir oyunu yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, burada bakın üstte en popüler flash oyunları indir, indir oyunu diyor. Ona basıyoruz. Bakın şurada 2019'un şuradakine basıyoruz. Evet. Hemen indir diyorum. Ya bakın buralar önemli. Burada şu alttaki, şu ortadaki indire tıklayacağız. Gelsin. Evet, açılıyor şu an. Evet, buradaki indire basıyoruz. Buradaki indire basıyoruz. Bastık. Tam ortadaki. Burada yine de indir diyoruz. Fazla meyveli olduğu için virüs taraması yapamayacakmış. Ama ben bunu indir oyundan şeylerini okudum. Bunda kesinlikle bir virüs yoktur. Rahatlıkla indirebilirsiniz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, indiriliyor. Arkadaki kuş sesi için de biraz özür dilerim. Evet, bunun üstüne tıklıyoruz. Ve şey açılıyor. Şunu kapatıyoruz. Ve buradakini alıyoruz. Masa üstüne atıyoruz. Biraz uzun sürebilir.
Evet ve oldu. Buna geri çarpı diyoruz. Onda işimiz bitti. Evet, bakın burada gözüküyor. Şu anda. Üstüne tıklıyoruz bunu. Ve karşımızda 20 tane oyun var. Sayalım istiyorsanız. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Bizi kandırmışlar. 3, 6, 10, evet. <laughs> 20 tane değilmiş. Neyse bakın burada ateş ve su, ateş ve su 6, 3, ateş su, hazine avcıları, çılgın dondurma, Draft Panda, Papas Beyaz, kafa topu 2, kafa topu 3, Happy Wheels, dünyanın en zor oyunu. Bunu da bir el atmaya tercih ederim. En sevdiğim oyun. Bakalım bakalım. Hadi açıl. Oyna diyoruz. Bu basitti ya. Bize zorlarla gelin. Çok basit. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. <laughs> Bu da basit ama. Neyse, zamanımız bitti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Püh ya.